Sarımsak geldi. Sarımsak kilo.
Diyanet İşleri Başkanlığı Din İşleri Yüksek Kurulu üyesi İdris Bozkurt, vekalet yoluyla kurban kesme organizasyonu yapan kurum ve kuruluşlar müvekkilinin hassasiyetini, ibadet bilincini yerine getirmek koşuluyla kurbanı kesmelidir dedi.
Allah için şey ben veriyorum size, ben veriyorum.
Bozkurt yaptığı açıklamada kurbanın mali yükümlülüğü olan bir ibadet olduğunu, ekonomik durumu iyi olanların kurban kesmelerinin vacip olduğunu söyledi. Mali ibadetlerde vekaletin geçerli olduğunu bildiren Bozkurt, hayırseverlerin kurbanlarını uzakta bulunan ihtiyaç sahiplerine ulaştırmasının vekalet yoluyla kurban kesmeyi önemli hale getirdiğini ifade etti.
Ne var Hele adam vermiyor, bak.
Son zamanlarda vekaletle kurban kesmenin yaygınlaştığına değinen Bozkurt, vekalet yoluyla kurban kesme organizasyonu yapan kurum ve kuruluşlar müvekkilinin hassasiyetini, ibadet bilincini yerine getirmek koşuluyla kurbanı kesmelidir. Kurumların kurban etinin kimlere dağıtılacağı ve hangi koşulda dağıtılacağı vekaletini yerine getirmesi gerekir diye konuştu. Vekalet verenlerin güvenilir kurum ve kuruluşları tercih etmesi gerektiğinin altını çizen Bozkurt, yurt içi ve yurt dışındaki bazı kurumların vekaletle kurban kesimini istismar ettiğini, vatandaşların buna karşı dikkatli olması gerektiğini dile getirdi. Kurban kesilmedikçe kurban ibadetinin yerine getirilmeyeceğini söyleyen Bozkurt, kurbanın parasını alarak bunu hayır yolunda harcamakla kurban ibadeti yerine gelmez. Bu sadece sadaka olur. Her ibadetin kendine özgü şartları var. O şartlar yerine getirilerek yapılırsa o ibadet yerine gelmiş olur. Kurban ibadetinin yerine gelmesi için kurbanın kesilmesi ve etinin ihtiyaç sahiplerine ulaştırılması gerekiyor. Aksi takdirde madden hem de manen mağduriyetler ortaya çıkacaktır ifadelerini kullandı. Maddi durumu iyi olmayanların borçlanarak kurban almasının kurban ibadetinin aslına uygun olmadığını belirten Bozkurt, faize bulaşmamak şartıyla kurbanı kredi kartıyla almak, hatta taksitlendirmek dinen uygundur, caizdir. Faizle en düşük bir ilişkinin olmaması lazım. Bir de satıcının taksitle kurban vermeye rıza göstermesi gerekir. Bu şartlar sağlandığında kredi kartıyla kurban alınabilir değerlendirmesini yaptı.
Arayı bırak.
2 lira senden alayım.
Bana bak.
55 Yok, yok.
Yok, yok, yok.
55.
60, 60, Sen hadi ona 60, 60, hadi git.
55.